Şimdi tabii gözümüz kulağımız asgari ücrete yapılacak zamda. Bir ara zam yapılacak mı yapılmayacak mı çok merak ediliyordu. Kesinleşti, bir ara zam olacak. Bunun için de on üç Haziran'da yani salı günü taraflar ilk kez masaya oturacak. Önemli çünkü memura malumunuz bir yirmi iki bin lira en düşük maaş olacak diye bir vaat var. Bu yüzde seksenin üzerinde bir en düşük memur maaşına zam anlamına geliyor. Tabii asgari ücreti de merak ediyor. Acaba bize de yüksek oranda en azından yaşam kalitemizi arttıracak oranda bir zam yapılır mı diye bir beklenti var. Bu yüzden de tabii pazarlık masasından çıkacak o rakam merak konusu.
beş yüz dolara tekabül eden, bu eşiği Temmuz ayı içinde diyorum.
Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in asgari ücret için beş yüz doları işaret etmesinin üstünden çok geçmeden o zam oranı da eridi. Asgari ücret için altı aylık enflasyon rakamları ve refah payı önemli bir kıstas olacak. beş aylık enflasyon rakamları yüzde on beş virgül yirmi altı oldu. altı aylık enflasyon rakamlarının da yüzde on sekiz ila yirmi bandında olması öngörülüyor ve buna refah payının da katılması bekleniyor.
Komisyon toplanacak. Biliyorsunuz tek taraflı bir hadise değil. Asgari ücret müzakereleri. İşçi tarafı var, işveren tarafı var, bir de bakanlığımız, kamu tarafı var. Bu müzakereler başlayacak. Mutlaka e, yaşanan e, bir takım gelişmeler, ekonomik gelişmeler, enflasyon başta olmak üzere değerlendirilecek ve bir uzlaşmayla, onu e, temenni ediyorum, bir uzlaşmayla bir sonuç çıkacak. Bu müzakereleri bekleyelim.
Veriler değerlendirildiğinde asgari ücretin yüzde otuz otuz beş bandında bir artışla net on bir bin ile on iki bin T L bandı arasında bir rakam ortaya çıkıyor.
Asgari Ücret Tespit Komisyonumuzda çalışmalarına başlıyor.
Nitekim öyle de oldu ama rakam vermedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. İlk toplantı on üç Haziran'da yapılacak. Komisyonun çalışmalarının Temmuz ayında tamamlanması bekleniyor.
Asgari ücretle ilgili ve en düşük memur maaşının yirmi iki bin lira olmasıyla ilgili kanun teklifimizi hemen komisyonlar oluşur oluşmaz inşallah bu çalışmaları ortaya koyacağız.
Doğrudan yedi milyondan fazla çalışanı dolaylı olarak bütün kesimleri ilgilendiren yeni asgari ücret için meraklı bekleyiş sürüyor.
Ne vaat ettiysek onu gerçekleştiren bir partiyiz. Vaat ettiğimizi yapıyoruz, yaptığımızı söylüyoruz.
Birleşik Kamu İş Sendikası ise derinleşen ekonomik krize dikkat çekti. Asgari değil gerçek ücret istiyoruz çağrısı yaptı. Asgari ücretin brüt en az yirmi beş bin lira olması istendi.